Merhaba arkadaşlar. Bugün video izleyerek sizinle kutu açılımı yapacağız ama bence açmayacağız çünkü internetimiz çok çekmiyor. Arkadaşlar sizin için
Bir ekrana bak.
oyun sizde azıcık kasmıyor olabilir ama bizde bayağı bir aslında kasıyor arkadaşlar. Bora'yı söyleyin isterseniz, değil mi kank?
Evet. Attım sanıyorum. Zıplamak diye zıplamıyorum spreye. Bıçak rengimi koyacağım. Karambit rengimi koyacağım. Bunlar duruyormuş ya. Duruyormuş. Dur bundan çık.
Arkadaşlar çok iyi ama çok iyi bir renk buldum ve o rengi aldım. M iki yüz kırk dokuz. <sighs> Size bunu göstermek istiyordum işte. Gösterdim bakın arkadaşlar. Tüm her şeyim kırmızıcık kırmızı. Bakın bakın bu kırmızı olmayabilir ama çok pahalı. Bu hala çok pahalı. Arkadaşlar bu yirmi, bu seksen, bu elli beş, bu yetmiş, bu seksen, bu dokuz, bu on bir, bu da on bir daha demin gördünüz.
Aa, doğru ya be. Ben yer duruyor.
Bu da on iki, bu on üç, bu dokuz arkadaşlar.
Geliyorum. O geliyor.
Bu da az zaten on ikilerde.
Konuşmama izin vermiyorsun ki.
Arkadaşlar ben bence azıcık susayım. Siz rahatınıza bakın değil mi?
Doğru. Doğru. Doğru.
Kanka, neye gireceğiz? Ya bana ne? Bu tüm silahlar. Bunda tüm silahlar var. Ya hadi kanka. Ya bunda tüm silahlar. Sen
Beyler benim hesabım değil bu. Ay. Çıkıp geri ya. Çıkıp. Çık. Evet. Orada da gel. Çık. Beyler. Bu telefonda sorun var.
Beyler ya, üf beyler ya.
Hı. Oh beyler. Oh beyler. Tabanca olacağız. Ama bir adam olacak mı acaba üstte? Saymayayım.
Beyler, efsane silahımı geldi. Bu benim en sevdiğim ve pro olduğum silah.
İşte benim hesap. Evet beyler. Gidiyorum bayram bekliyorum. Adam mı giymesi ne oldu? Adam giymesi işte olmaz. Kendim çıkarıyor. Anne giydiğim oldu. Bazen ne giydirmiyor beyler.
Pompalı varmış.
Giydirmeyecek de
Ya gel buraya, gel buraya. Sen nereye kaçıyorsun?
çıkıyor.
Tosbik. Tosbik nereye kaçtı be?
Hayır.
Tosbik. Tosbik. Tosbik kaçtı arkadaşlar. Görüyorsunuz korkak.
Beyler durun. Ben şunla savaşırım. Tabii ne giymek için çıkıp girmeliyim.
Arkadaş ne yapsam ölmüş abi be. Ben buna Allah billahi korktum. Vurdu beni lan. O kadar pro olmama rağmen.
Yanlış hesap.
Ulan hem geliyorsunuz hem çıkıyorsunuz.
Bir.
Ne yapıyorsunuz ya? Bak beyler hep sizin yüzünüzden var ya. Hep sizin yüzünüzden kan.
Ya neden böyle suç atıyorsun ha?
Kanalımıza abone olmadığınız yüzünden oğlum. Değil mi kanka?
He, doğru kanka. O doğru. Ama
Kanalımıza abone olmadığınız yüzünden adamlar oyundan çıkıyor ya.
abone olma
Değil mi kanka?
kanka.
Şaka şaka, sizin yüzünüzden değil de.
Kanka. Bu map'te hiç kimse yok.
Arkadaşlar bir çıkmasa ya. Canım da sıkılıyor her gün. Video atıyor. Video atıyoruz. Şimdi kanka geliyorum.
Bu map'te hiç kimse yok.
Dur kanka geliyorum. Geliyorum.
İyi ol.
Kötü olacağım ben. Sen kötü mü oldun?
Kanka evet bir adam var.
Tamam o zaman ben de iyi olacağım.
Adam iyi oynuyor.
A V M'si var adamın. Yerinde durma, adam da A V M var. Arkadaşlar şimdi adamın işi işte bitti.
İşte bittin. Kardeş işte bittin.
Boru sen mi öldürdün?
Adam map'ten çıktı kay. Evet.
Birisi Mersem seni öldürmüş.
Oha! Adam hareket etti. Kanka adam map'ten çıktı. Beni yiyin.
Kanka dur bir vurma. Ben de kendi bölgeme çıkayım. Oyuna bir şeyler oldu. Kanka senin oyunun ki azıcık kasıyor ya.
Benimki kasmıyor.
Ha, tamam düzeldi, dur bir şey yapayım. Alta bakınca kasıyor. Tüm kendi kendi bölgemizden başka bir yere. Bora sizden bir tane adam var.
Oha be. Beni öldürme Tinko.
Tamam. O sen misin?
Evet, köpekteki benim.
Doğdum mu ben?
Dolma. Nasıl?
Doğdum mu?
Ve sana geldim kanki.
Arkadaşlar beni oyundan attı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Üzüldükten ağlayacağım. Kank ben bomba ikiye giriyorum.
Hayatımdayım. Adamı evsan taktım beyler.
Bu kadar az mı şey vardı be?
Aman. Evsan tabanca.
Arkadaşlar nooblar ölüyor bakmayın. Arkadaşlar çık gir yapacağım sizin.
Oğlum adam niye oynuyor ya?
Arkadaşlar beş yani bu kadar şeyler oldu ama ben
Oy.